Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle oteldeyiz yine. Karnımız yine aç. Kapıyı aç lan. Karnımızı doyurarak şöyle hemen mutfağa geldik. Hop, şunları yiyelim böyle. Oh, hepsini yedik vallahi, bir şey bırakmadık. <laughs> Yarın bok mu yiyeceğiz, ne yiyeceğiz? Bir şey kalmadı. Neyse. Şöyle hemen dükkanımıza do hemen gidelim. Şöyle gidelim gidelim, koş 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 koş. Şöyle dükkanımıza gelelim. Selamünaleyküm bodyguard, ne yapıyorsun? İyi misin? Hadi bismillah, dükkanımızı açalım. Oo, dükkanımız temiz temiz. Okey. Şöyle dükkanımızı açalım hemen. Ne yapıyorsun lan burada? Yürü lan. Hırsıza bak ya, dükkanın etrafında geziniyor. Ha, buralar bak, buralar pis. Şurayı hemen temizleyelim. Şöyle hemen bir temizliğimizi yapalım. Arkadaşlar bugün güzel güzel şeyler yapacağız dükkanımıza. Şu bölgeyi açmayı planlıyorum. Şurası da oldu zaten. Buraya bir tane daha bilgisayar koyabilirsek koyarız. Buraya e, biraz daha oyun makinesi koyabiliriz. Sonra burayı açacağız. Bugün açmayı planlıyorum. Şöyle temizliğimizi yapalım. Buyurun buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh be, müşteriler de geliyor. Gelsin paracıklar. Temizlik, temizlik bitti galiba ya. Tamam temiz, tamam burası kalmış. Bu durun beyefendi, şurayı temizleyen ben. Durun hani hanımefendi, temizleyen ben. Tamamdır. Okey. Temizliğimiz bitti. Bilgisayarımızı açalım bakalım. Evet, şimdi altı bin paramız var. Her şeyden önce bir şeye bakalım. Dükkanımızı geliştireceğiz. Ona bakalım bir nereden bakıyorduk. Şimdi Sutare. Burası aynen burası. Heh, şimdi burayı alacağız. dokuz yüz doksan dokuz. Alak. Tamam aldık. Şu an genişlettik. Hemen bakalım. Olmuş mu? Şöyle hemen bakalım. Aha, genişledi. Oo, evet burası genişledi. Buralar iyi. Ha, burayı açamıyoruz mu lan burayı? Ulan sadece bu kadar mı ya? Burayı niye açamıyoruz ya? Neyse, Allah Allah ya. Neyse şimdi. Aa, buraya bir tane daha bilgisayar sığar mı ya? Sığar ya. Kasamız var. Var var, kasamız var. Hemen şöyle bir sipariş yapalım. Kasamız var ya. Hemen şöyle bir sipariş edelim. Ayarlayalım şöyle hemen. Dur lan, takıldı yine.
Şimdi o bölgeyi dandik bilgisayarla yapıyoruz. Yeni açtığım yere de yani yüksek sistemli, orta sistemli ve yüksek sistemli bilgisayarlar koyacağım buraya. Daha iyi olacak. Şimdi şimdi düşük sistemli bilgisayar toplayacağız. Bir tane bilgisayar yeri kaldı. Onu da tamamladık mı o bölge bitiyor. Şöyle kasamız var. Kasamız var. Bize monitör lazım. Hemen şöyle alalım. Hemen şöyle alacaklarımızı alalım hemen. Oğlum para gidecek ya. Anasını satayım ya. Çok pahalı bunlar ya. Para lazım bize. İşimiz gücümüz var bugün ya. Alacaklarımız vardı ya. Bu ne ya? Çok para kazanmamız lazım bizi. Bu ne ya? Tamam. Masa lazım. Arkadaş. Derdi bitmiyor ki. Sandalye lazım. Masa lazım. Son olarak. Masa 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 masa. Son olarak masayı da aldık mı? Masa tamamdır. Ulan. Heh dur. En ucuzu A buydu. Tamamdır. Bak dört bin lira para kaldı ya. Para gelir ya. Tamam şimdi bu siparişler gelsin. Şu bölgenin son bilgisayarını buraya kurduk mu tamamdır. Ondan sonra buraya orta seviyeli ve yüksek sistemli bilgisayarlar toplayacağız buraya. Kuracağız buraya. on numara olacak inşallah. Çok şükür müşterilerimiz bol. Bak gene geldi bu. Oğlum sen niye nasıl girebiliyorsun sen buraya ya? Ulan koruma. Ulan ben seni boşuna mı aldım lan buraya? Üçkağıtçı herif. Abi, abi adam nasıl giriyor buraya? Şimdi ben ona göstereceğim. Gel lan buraya. Yürü lan. Yürü. Evet siparişlerimiz gelmiş. Sandalye. İlk olarak masadan başlayalım. Tamam masa burada. Hemen kuralım hemen. Vakit kaybetmeden hemen kuralım. At şuraya. Al masayı. Dur kasayı orada almam lazım. Kasa. At şunu. Al şunu. Pislik var. Temizlemeyeceğim kalsın. Boyuna böyle temizleyemem arkadaş. Lan çık şuna çık. Lan çıksana oğlum. Ya la ilahe illallah ya. Önüme geçiyor ya. Bak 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 bak. Oğlum. Lan. Tamam. Ee, burası kapanıyor böyle. Ha burası böyle oluyor ya. Ya.
Ha burası böyle oluyor ya. Burası tipsiz oldu böyle, beğenmedim. Yak yak, burası olmadı, yak yak. O zaman biz buraya bilgisayar koyamayız. Ne yapacağız? Ee, oraya o, o zaman arkadaşlar oraya bilgisayar koymayacağız. Oraya koyduk mu tam sığmıyor, tipsiz oluyor. Neyse. Bir tane buraya koyak ya şimdilik. Bir tane kalsın burada. Yapacak bir şey yok, oraya olmuyor. Oğlum bu odaya benim orta seviyeli ve yüksek seviyeli sistem toplayacaktım ben bu, buraya ya, bu odaya. Neyse bir tane dandik olsun, yapacak bir şey yok. E şimdi çöpe mi atalım? Satsam mı ki ya? Neyse şimdilik koyayım. İleride satarız. Bakarız. Tamamdır, bilgisayarı buraya kurduk. Ne yapalım, buraya sığmadı. Şimdi şöyle bilgisayarımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar bugün bir şey de yapacağız. Bugün Bitcoin işine başlayacağız. Gidip satıcıdan Bitcoin makinesini alıp dükkana getirip kuracağız. Ve Bitcoin işine başlayacağız. Artık bizim parayı kırma vaktimiz geldi. Artık bizim parayı kırmamız lazım. O yüzden Bitcoin işine başlayacağız ve güzel güzel ve deli gibi para kırmaya başlayacağız. Bitcoin makinesini almaya gitmeden önce şöyle bir... Lan bu gene şey çıktı bak. Şöyle bir müşteri yorumlarına bakalım. Okuyalım şöyle. Hiç okumadık, okuyalım. Birisi üç puan vermiş. Oyun makinelerini kesinlikle denemelisin. Tamam. Daha fazla dükkana alırız. Oyun sayısını artır, artırılırsa daha iyi olabilir. Alabil, alırız. Paranı biriktir veya bir, bir bilgisayar al. Bu iğrenç yere gelme. Bunun için para ödüyorum ve oturuyorum. Fakat bilgisayardan zorla çıkmamı söylüyorlar. Kim söylüyor lan? Lan istediğin kadar oynayabilirsin lan. Kimse sana çık demiyor ki. Neyse neyse tamam. Daha güzel olacak inşallah. Şimdi Bitcoin makinesini almaya gidelim. Ama dükkanı açık bırakamam ben ya. Bu bodyguard'a ben güvenmiyorum ya. Bu gavat hırsız mırsız sokuyor vallahi herkesi. Neyse. Akşam şu an saat kaç? Ona göre. Dur saat kaç? yirmi iki he, tamam tamam. Dükkanı kapatabiliriz. Dükkanı kapatıp Bitcoin makinesini almaya gidelim. Şöyle kapatalım şunu. Tamamdır. Sen bekle bodyguard. Boşu boşuna bekle, hadi bakalım. Buralarda bir yerde olması lazımdı. Hah burada. Selamünaleyküm dayı. Hayırlı işler. He ben Bitcoin'den para kaçsam bana Bitcoin şey lazım. Makinesi lazım. Kaç para dayı? altı yüz seksen dolar mı? Çok dedim be dayı, az in be. Lan inmiyor mu lan?
Dayı çok dedim be. Neyse alak ya. Neyse bir tane aldık. Bir tane aldık. Bir tane yetmez. Bir tane daha alak. İki, şimdi iki tane alalım bakalım. Yoksa biraz daha mı alsam ya? Neyse boş ver. İlerleyen zamanda alırız. Hadi dayı ben gidiyorum. Hemen gidelim Bitcoin makinemizi kurma, kuralım. Şimdi Bitcoin'i nereye kuracağız? Güzel soru. A buraya koysak. Buraya mı koysak lan? Aslında benim ben buraya koymayı planlıyordum da işte. Şimdilik şu kapı girişine mi koysak ya? Yok lan yok. Şimdilik şimdilik kapı duvara koyak ya. Aynen. Şunu şimdilik şuraya yerleştirek. Aynen. Şimdilik kalsın burada. Lan koyamıyoruz mu lan? Niye koyamıyoruz? Lan niye koyamıyoruz lan? Dur. Ha, yukarılara koyamıyoruz. Niye? Neyse şimdilik burada kalsın. Bir tane koyduk. Öteki diğerini getireyim ben hemen. Aslında bizim daha fazla Bitcoin makinesi almamız lazımdı da işte. İki tane yetmez ya. He, bunu koymuyor. He, dur bakalım. Ha, dur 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 buraya koyabiliyormuşuz dur. Tamam. Daha demin koymadı da. Şimdi iki tane aldık. Şöyle. Şunları çalıştıralım bakalım. Tamamdır. Kazmaya başladı. Tamam. İki tane Bitcoin makinemiz Bitcoin kazmaya başladı. Şu an Bitcoin Bitcoin arıyor. Ne yazıyor? iki nokta kırk altı. Şimdi Bitcoin fiyatlarına bakalım hele. Şu an para ediyor mu Bitcoin? Şöyle nereden bakıyorduk? Şu an bir Bitcoin iki bin altı yüz seksen bir dolar. Bizde kaç Bitcoin var şu an? Şu an sıfır nokta on Bitcoin'imiz var. Sattığımız zaman kaç para kazanıyoruz? Sattığımız zaman otuz dört kazandık. Bu ne lan? Hiçbir şey değil ki ya. Fazla, fazla bir şey kazandırmıyor yani. Yani Bitcoin'den daha fazla para kırmak istiyorsak komple buraya doldurmamız lazım. Daha fazla almamız lazım. Tamam alırız alırız. Biraz daha para biriktirerek alırız. Aslında para vardı, alırdım ben de işte. Önceki videona sözüm vardı. Şuraya adam akıllı bir tane bilgisayar toplayacağım şuraya. Sözüm vardı, o yüzden şu anlık şimdilik iki tane aldım. İlerleyen zamanlarda full böyle Bitcoin makinesi doldu, odayı dolduracağız. Hatta şu odayı full Bitcoin odası yapacağız. Oradan Bitcoin kazacağız. Parayı kıracağız inşallah. Şimdi buraya güzel bir tane güzel yüksek müşteriler şikayetçi yüksek sistemli bilgisayar istiyorlar. O yüzden toplayacağız. Şöyle saat kaç? Ulan saat de geç olmuş ya. Saat gece dört. Eve gideyim uyuyam ya. Sabah dükkanımızı açarız.
Bakarız işimize ya. Şöyle dükkanı kapatalım. Yürü lan hırsız, yürü. Selamünaleyküm. Evet. Her zamanki gibi dükkan kirli. Pislenmiş. Şöyle hemen sabah temizliğimizi yapalım. Ondan sonra işimize bakalım. Bu arada Bitcoin kazmaya devam ediyor. Kazın lan kazın. İyi kazın ha. Para lazım. Buyurun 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 buyurun. Polis abi niye baktın ya, hayırdır? Niye baktın? He, bu polis. Bu polis niye geldi biliyorsunuz mu? Ben bit içeride Bitcoin kasıyorum ya. Oo. Ulan tehlikeli işler yapıyoruz ha. Bu polis var ya, Bitcoin kastığımı öğrenirse var ya. Bitcoin kasmak suç galiba oyunda. İyi ki de görmedi ha. Kolay gelsin usta, ne yapıyorsun? Şimdi bugün ne yapacaktık? O yeni açtığım odaya güzel bir yüksek sistemli bilgisayar toplayacaktık. Fiyatlar pahalı, toplayamayabiliriz de. Bakalım şöyle. Abi fiyatlar dehşet pahalı ya. Bu ne abi ya? Piyasadaki tüm oyunları yüksek ayarlarda oynayabilir. Bak yüksek sistemli bir kasa bu şimdi. Ama bunu alsam para kalmayacak anasını satayım. Abi, abi ben şimdi bu kasayı alamam. Bu kasa çok pahalı. O yüzden biraz daha düşük olanı şunu almak istiyorum. Bir tane aldık. iki buçuk milyar kaldı. Bu kasa işimizi görüyor. Bu kasa iyi iyi. Monitör de iyi bir şey olsun. Monitör de pahalı ya. Abi fiyatlar çok pahalı ya. Şundan mı alsam? Öyle fazla para vermeye gerek yok. Aynen bir tane şundan aldık. bin lira para kaldı. Bir tane masa alak. Bir tane de masa alak. Masa, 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 masa. Abi masaya fazla para vermeye gerek yok bence. Hangisinden alsak? Televizyon için masa. Oyun konsolu. Bilgisayar masası. Hangisinden alsak? Şundan mı alsak yani ya? Bir tane şundan alak. Bir de monitör aldık. Fare alak. Fare. Fare. Bir tane bundan alak. Mazer fare. İyi fare. Oyuncu faresi. Klavye kaldı. Klavye. Şunu da almam lazım. Para lazım. Para yetmiyor. Şimdi dandik klavye almak istemiyorum. Çünkü güzel bir, biraz daha güzel bir sistem topluyoruz. O yüzden biraz daha para birikmesini bekleyeceğiz. Biraz daha para birikene kadar şöyle müşterilere bakalım. Ne yapıyorsun yenge? P E S mi oynuyorsun? Niye kalktın, ne oldu? Allah Allah ya, siz ne yapıyorsunuz lan? Sen ne yapıyorsun yenge?
Oğlum müşteri niye az ya? Allah Allah ya. Normalde müşteri bol oldu ya. Neyse. Heh. Kargolarım gelmiş. Şöyle bilgisayarımızı hemen kurmaya gidelim. Şöyle evet. Yeni model bilgisayar masamız geldi. Bayağı da genişmiş ya. Buraya sığmaz bu. O yüzden nereye koyacağım biliyor musun? Aa, buraya koyacağım, dur. Dur oraya buraya sığmaz bu. Buraya bu sığmaz. Aa, böyle oluyor bak. Dışarıda kalıyor böyle. Buraya olmuyor bu. Nereye koyacağız? Aa, buraya koyacağız. Şuraya. Aynen buraya koyduk. Yani burada daralma sıkışma olmaz. Sığabilirler buraya. Oo, hoş geldin, hoş geldin. Buyurun buyurun. Klavye almaya para yetiyor mu lan? Bakayım hele. Klavye almaya para yetiyorsa hemen alayım. Bir tek klavyemiz eksik çünkü. Abi şundan mı alsın? Oyuncu klavyesi diyor. He, bir tane şundan alak aynen. Oyuncu klavyesinden paramız yetiyor. Bir de kulaklık alak, kulaklık. Çünkü bu oyuncu bilgi sistemi olduğu için kulaklık da lazım. Kulaklık. Kulaklık, kulaklık. Oğlum pahalı kulaklıklar ya. Bu ne ya? Arkadaş bu niye böyle pahalı kulaklıklar ya? Alt tarafı kulaklık ya. Neyse kulaklığa paramız yetmiyor. Paramız yetince alacağız. Şimdi hemen malzemeleri yerleştirmeye başlayalım. Oo, on numara oyuncu faresi. Lan sandalye almayı unutmuşsunuz ya. Neyse iki dakika alak. Aldım bundan bir tane. Patron sandalyesiymiş. Olsun olsun, sıkıntı yok. Aldık. Hırsız sen ne yapıyorsun lan burada? Aha hırsız boka girdi, dur bakalım dur. Sen çık bakalım, çık çık çık. Sen oradan bir çık. Çık kafana koyacağım mesela sen. Çık. Oyun buga, buga girdi ya. Şimdi ben buna vursam orası dağılacak. Hiç uğraşmayacağım, kalsın böyle. Kal lan orada hayvan herif. Sandalyemiz gelmiş. Bu hala buga girmiş bekliyor burada ya hayvan herif. Evet sandalyemiz geldi. Evet kullanabilirsiniz burayı. on numara gamer bilgisayar yaptık buraya. Kullanabilirsiniz. Ya bu salak burada bekliyor ya. Ne yapacağız? Mecbur vuracağız ya. Baksana bekliyor burada. Buga girdi oyun ya. İlla yani dağılacak burası. Ah! Evet devam ediyoruz. Ana. Buradaki bilgisayar nereye gitti lan? Ulan oyunu kapattım açtım. Buradaki bilgisayar kaybolmuş ya. Oğlum kaydetmedi mi ya? E Allah da bunlar duruyor da bir burada on numara sistem bilgisayar toplamıştım ben ya. Nereye gitti? Ulan o ya la ilahe illallah. Ulan oyun var ya lan senin gibi oyun. Ulan üç kaç oyuna bak ya, gördün mü yaptığını ya? Bu ne ya? Oğlum ben buraya on numara sistem bilgisayar toplamıştım ya. Nereye gitti ya? Bir kapattım açtım oyunu girdim anasını sattımın.
E şimdi biz ne yapacağız? Para da kalmadı bizde. Bakalım Bitcoin, Bitcoin birikmiş mi? Bitcoin satarız, para kazanırız. Bilgisayardan bakalım ne kadar kasmışız Bitcoin. Şimdi bizde sıfır virgül dört yüz yetmiş yedi var. Bakalım kaç para ediyor? sıfır virgül dört yüz yetmiş sekiz. Oo, iki bin ediyor lan. Satak bakalım. Evet. Oo, iki bin dolar geldi lan. Evet arkadaşlar, daha demin Bitcoin'de iki bin dolar para kazandık. Şu gördüğünüz iki tane Bitcoin makinesinden iki bin dolar kazandık. <laughs> Oh be. üç bin paramız oldu. Ulan şeye üzüldüm ya. Buradaki bilgisayar gitti ya. on numara sistem toplamıştım ya. Ben buradaki bilgisayara rahat altı yedi milyar para vermiştim ya. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla İnternet Cafe Simulator videosu gelmesi için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.